Herkese merhaba, ben Neslim ULUSOYOĞULLARI, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere bir kına tarifi vermek istiyorum. Ama bu sefer içindekiler biraz daha farklı. Ee, geçen gün güzel bir ıhlamur çayı demlemiştim. İçine hibüsküs, tarçın ve karanfil olan. Ee, biraz da limon vardı, hem limon suyu hem limonun kendisi. Bir miktar içildi ama sonrasında iç, içmedik, kaldı öyle. Ben de dökmeye kıyamadım çünkü rengi görebiliyor musunuz? Çok güzel bir renk. Ee, ve bunu kına olarak değerlendirmek istedim. Beni biliyorsunuz, farklı tarifler yapıyorum, denemeler yapıyorum ve e, bu şekilde farklı renk tonları elde edebilir miyiz ona bakıyorum. Bakın güzel bir kırmızı var. Hem ıhlamur, hem tarçın ve karanfil, hem de hibüsküs, özellikle rengi veren hibüsküs. Ihlamur da beklediğinde kızarıyor biliyorsunuz. Bu şekilde şimdi bunu güzelce süzüyorum. Bayağı su var şu anda burada ve biraz ısıtacağım. Sıcakken daha çabuk işleve giriyor kına. Burada da iki ayrı kınam var. Biri biraz daha eski ama bu çok güzel renk veriyor. Sanırım bunu İstanbul'dan almıştım ve çok memnun kalmıştım. Bunu da buradan aldım. Bu biraz daha taze bir kına. En son yaptığım, sadece suyla kardığım kına buydu. Hatta rengi yeşil, acaba iyi sonuç verecek mi? Bazen boyar madde katıyorlar sanırım kınaya. Ve o böyle bütün gün bile bekleseniz saçınızda hiç renk değişimine sebep olmuyor. O yüzden biraz çekinmiştim. Çünkü bilmediğim yerden almıştım mecburiyetten. Fena değildi ama şu anda saçımın tonu biraz şey, ne derler? Açık turuncu. Aslında birçoğunuzun istediği renk, benim de istediğim renkti. Hatırlarsanız e, yurt dışındayken boya yapmıştım ve o boyanın devamında da kınaya döndüğümde benzer bir ton elde etmek istediğimden bahsetmiştim. Ama şimdi e, uçlarıyla dip kısımlarının birbirinden yine biraz renk tonu olarak fark ettiğini gördüm. Bakın ne kadar farklı iki kına. Bu çok bayat değil aslında ama normal renginden birazcık koyulmuş. Sonucunda e, yapmak istediğim şey şu, boyarken göstereceğim. Saçımın dipleriyle uç kısmının ton farkını birazcık daha kapatabiliyor olmak. Ve yine bakalım nasıl güzel bir renk elde edebilecek miyiz? Hibiskus ve ıhlamurla birlikte onu görmek istiyorum. Beyazlarım da yaklaşık bir santim kadar çıktı. Dayanırdı bir hafta kadar daha ama e, bugün Ay Oğlak Burcu'nda. Oğlak Burcu'nda olduğu günlerde hem e, kına yakmak hem de cildimize maskeler yapmak bu anlamda çok daha olumlu sonuç veriyor. Şöyle yapayım, biraz sesi fazla alıyor telefon.
Ben de o yüzden değerlendirmek istedim. Ha bir hafta önce ha bir hafta sonra. Hem de bu bitki çayını değerlendirmek istedim. Şimdi bunları da kavanoza alayım ki daha rahat kullanabileyim diye. Karıştıracağım ikisini birbirine. Çünkü dediğim gibi bu renk farkı, bir iki ayrı kına oluşu sonucumu etkiliyor. En azından daha ortalama bir renk elde etme şansım olur. Bana çok soruyorsunuz bakır renkle ilgili. Ne yaparsam saçım bakır renk olur diye. İşte burada en önemli şey kişinin saçının baz rengi ve beyazlarının ne kadar bol olduğu. Şimdi genç arkadaşlardan onlara da sevgiler, selamlar. Kına yakanlar oldu doğal saçın üzerine ve güzel böyle kızıl, bakır ve böyle morumsu renkler elde edenler oldu. Yani üçünün birlikte olduğu bir renk. Fotoğraflarını atıyorlar bana, Instagram'dan görüşüyoruz. E, elimden geldiğince herkese yardımcı olmaya çalışıyorum kendi tecrübelerim dahilinde. Şunu karıştırayım ki hepsinin rengi eşitlensin. Bazen açarak kullandılar saçlarını. Dipten gelenleri de açtılar. Böylece yine hani boya değil ama kına yapmaya devam edebildiler. Bugünlerde gene hep bakır tonları ile ilgili soru çok geliyor bana. Ne yapalım, ne yaparsak daha iyi sonuç alırız diye. Dediğim gibi ya açarak saçınızı kullanıyor olmanız lazım kınayı. <clears throat> Bu arada sabah bayağı erken kalktım, sesim hala açılmamış. Ya da e, boya yapıyorsanız ve boyadan memnunsanız, kınayla da istediğiniz sonu elde edemeyeceğinizi düşünüyorsanız o zaman hiç riske girmeyip boyaya devam ediyor olmak, ama bununla birlikte de saçınıza iyi bakıyor olmak önemli. E tabi boyalarda ne kadar organik falan dense de mutlaka kimyasal bir takım maddeler oluyor. E, artık bu da kar zarar ilişkisi, ne beklediğimizle alakalı. İlla ki bakır ton olmasın ama işte güneşte güzel parlasın, güzel bir renk elde edeyim derseniz de o zaman da aslında yine e, kına yakılabilir. Zaten bu e, bitki çayının içinde limon ve limon suyu olduğu için ayrıyetten bir limon sıkma ihtiyacı duymuyorum. Asitli bir ortama ihtiyacı var kınanın. Biraz zeytinyağı koydum. Şimdi iki kınanın rengi birbirine kaynaşınca daha iyi sonuç verecek diye düşünüyorum. Bu da bayağı ısındı. Hatta bayağı bayağı ısınmış. Şöyle sıcağına bakın, fışır fışır yapıyor. Biraz ekleyeyim. Yorumlarda bir arkadaşımız e, İran tarafından ben e, kınayı böyle kaynatıyorum ve o zaman daha kızıl bir renk çıkıyor demişti. Aslında bugün niyetimde onu da yapmak vardı ama şu anda eklediğim e, bitki çayı bayağı sıcak. Dolayısıyla hani kaynatmışım gibi bir etki yapabilir. Onu da deneyebilirsiniz. Kınayı biraz böyle cezvenin içinde, sıvının içinde kaynattığınızda nasıl bir renk elde ediyorsunuz onu da deneyebilirsiniz. Yumurta koymayacağım bu sefer.
İlk e, son geldiğimde, yani son yaptığım e, kınada boyadan döndüğüm için biraz tararken zorlandığımdan bahsetmiştim. <clears throat> Hatırlarsanız. E, ama şu anda saçlarım normale döndü. E, ben geçen seferki kınaya kattığım aloe veralı ve zeytinyağlı bir bakım kürü yapmıştım. Ondan bahsetmiştim size yapacağım diye. Zencefil alamadım. Taze zencefil bulursam o maskeyi de sizin için tekrar çekeceğim. Onunla yaptıktan sonra saçlarım düzeldi. O kaybettiği nemi geri kazandı. Tabii ki iklim farkı, oradaki ve buradaki suyun farkı vesaire hepsi saçları da etkiliyor. İşte kına açıcı üzerine, pardon boya üzerine açıcı vesaire derken saçlarım da orada biraz yıpranmıştı. Arada bakım maskesi yapsam da şu anda gayet iyi durumda saçlarım. Bunu güzelce şimdi birbirine yediriyorum. Zaten sıcak olduğu için suyu çabucak hemen kına istediğim forma geliyor. Pürüzsüz bir kıvam elde etmek önemli. Şimdi ben bunu karıştıracağım. Ara ara gidip gelip biraz daha karıştırıp bu topak topak olan kınayı da şöyle hafif ezerekten tahta kaşık kullanıyorum. Tamamen hiç topak kalmayacak şekilde pürüzsüz bir hal elde ediyor olacağız. Bir miktar daha <clears throat> sıcak sudan koyuyorum çünkü alacak gibi gözüküyor. Bu arada sabah erken kalktım. Demiştim ya, e, ekmek mayam vardı geçen sefer. <clears throat> Nohut ekmeği denedim ilk defa. Çok seviyorum ben Manisa'da. Çocukluğumuzda çok yapılırdı. Artık eski ekmekler de, özellikle nohut mayası ve nohut unundan yapılan ekmekler de kalmadı. Yolum düşerse mutlaka uğrayıp alıyorum o taraftan ama aynı tadı bulamıyorum. Onun hevesiyle bir arkadaşım tarifiyle nohut mayalı ekmek yaptım. Herkes bu ara ekşi maya vesaire yapıyor. Ben de nohut mayasını denedim. Sonra e, birazını ayırmıştım. Onu bir başka e, ne derler mayayla çoğalttım. Yoğurt koyarak yapılan bir maya vardı. Hepsi biraz böyle karışık bir maya olarak. O da şu anda e, kabarmaya başladı. O yüzden erken kalktım. Sesimle ilgili küçük bir açıklama yapmak istedim. E, çok böyle çatallı gibi geliyor şu anda ama yapabileceğim bir şey yok. Güzel bir bitki çayı içtim ama ancak açılacak. Şimdi bakın, bu gayet böyle güzel bir kıvamı aldı. Biraz sıvı ama ben de zaten bu sefer bu şekilde bir kına yapmak istedim. Çünkü diplerde beyazım çok yok. Ee, uçlarına doğru biraz yedirebilmek adına. Eğer çok sıvı gelirse belki çok azıcık ekleyebilirim. Çok bir kaşık hemen ekleyeceğim. Şöyle yapalım. Biraz tutsun. Çok sıvı yapınca da saçınızı e, yeterince tutmuyor kına. O zaman da beyazlarınız varsa benim gibi kapatmak biraz daha zor oluyor.
Böyle bir kek hamuru gibi aslında. Düşünebilirsiniz kıvamını. Güzel. Bunu şimdi böyle yediriyorum. Evet, saçımın halini görün istedim. Aradaki ton farkını. Burası daha böyle kızıl ve parlak duruyor. Burada da işte çıkan beyazlarımı görebiliyorsunuz. Bakayım. Görünüyor mu? <laughs> Banyo alacağım ama banyo biraz dar. Işıldağı koyabilir miyim bilemediğim için burada göstereyim istedim. Şimdi şöyle baktığınızda aslında güzel geçişi. Memnunum. Sadece e, daha önce amberle bütün saçımı boyadığım için e, daha şey, buraları kızıl parlak. Burası biraz daha böyle e, açık kumral gibi. Aslında sizin istediğiniz açık bakır bu. Ben işte biraz daha böyle bir kızıllık olsun ya da işte o şeyi, bitki çayını değerlendireyim. Hem de onunla hazırladığımızda nasıl bir renk olacak onu da görelim istedim. Herkesin evinde ıhlamur, hibüsküs var. Güzel sonuç alırsak o zaman herkes de bunu uygulayabilir diye düşündüm. Şimdi bakalım, gidelim banyoya. Evet, şimdi saçımın aradaki ton farkını görün istedim. Bir de banyoda. Hmm. Bakın burası daha böyle boyadan dolayı daha kızıl. Burası daha kumral. Açık bakır gibi. O yüzden şimdi ben bunu şöyle hemen gösterecek şekilde size nasıl boyadığımı kınayla. Biliyorsunuz artık, izliyorsunuz hep ama sadece iki dakika şöyle süreyim. Sonra çünkü devam kendim edeceğim devamını. Bu şekilde gayet kıvamı iyi. on otuz sekize kadardı galiba bugünkü oğlak saati. Şu anda saat sekiz civarında, sekiz buçuğa geliyor sanırım. Kıvamı hiç akmıyor ama çok da akışkan aynı zamanda. Yani sağa sola dökülmüyor, akmıyor ama sürmesi kolay. Evet. Sonra devam edeceğim. Ee, kınanın Kıvamı. Bakın tam böyle yumuşak ama akmıyor çok fazla. E, fırçadan böyle şıpır şıpır akmıyor. Ama çok rahat gördüğünüz gibi sürülüyor. Sıvısını sıcak tutarsanız o zaman her zaman e, kınayla daha rahat çalışıyorsunuz. Çünkü soğuk olunca biraz o da donuyor. Şimdi ılıkken ben de sürmeye devam edeyim. Sonra yıkadığım zamanı size gösteriyor olacağım. üç saat, dört saat bekleteceğim. Şimdi kınamı saçımın e, diplerine uyguladım. Şöyle bir miktar arttı. Saçın boylarına da uygulamak istediğim için onu birazcık daha bu bitki suyuyla, bitki çayıyla sulandırıyorum ki boylarına rahat yedirebileyim. Tabii ki bu bütün saçım için yetmeyecek ama ben zaten bütün saçımı uygulamak istemiyorum. Sadece boyadığım yerden biraz daha aşağılara kadar o renk geçişini kolaylaştırmak için yapıyorum aslında. Yani siz de saçınıza kına yaptığınızda her defasında bütün boyuna yedirmek için uğraşmayın. Eğer ki saçınız benim gibi artık istediğiniz rengi homojen bir şekilde aldıysa bu şekilde son kalan kınanızı daha akıcı hale getirip saçınıza, ben genelde böyle elimle alıp boylarına yediriyorum ya da başımı öne eğip bütün saçımı bunun içine sokup e, güzelce böyle karıştırıp bekletiyorum toplayarak. Bir tane de bone ya da işte bir poşet bir şey geçiriyorum saçıma. Bu şekilde e, en azından hem ısıyla daha rahat işleyebiliyor kına hem de e, çok daha kolaylıkla bu şekilde sıvı yaptığınızda saçınızın boylarına yedirebiliyorsunuz. Kınamı dün yaktım ama ancak bugün çekebiliyorum. Şu anda ortalık biraz sessizleşmişken hemen çekim yapayım istedim. Ee, bakın topuzumun olduğu yerle diplerdeki kısım neredeyse tamamen aynı. Yani neredeyse değil, tamamen aynı. Artık ton farkı kalmadı. Şöyle göstereyim. Bakayım. Şimdi de açtığımdaki halini görün.
Bakın. Beyaz olan yerleri boyadım. Işıkla birlikte nasıl gözüküyoruz? <laughs> Tamam, şöyle. Uçları. Şu anda burada kullandığım ışıktan dolayı biraz sarı gibi gözüküyor ama aslında öyle değil. Bayağı güzel bir bakır. Ama gördüğünüz gibi sonuç itibariyle hepsi aynı ton. Burada biraz daha turuncu duruyor ama aslında biraz daha kızıl parlıyor. Ee, yani amberin devamı olarak hibisküsle yaptığımız bu kına bence gayet güzel. Yani ilk uyguladığım şu kısımdakilerin daha böyle e, karamel ya da kumral saç olduğunu düşünürsek, hibisküsle birlikte yaptığımız ıhlamur, hibisküs ve e, nereye bakacağımı da şaşırdım. <laughs> Ihlamur, hibisküs, tarçın ve karanfille yaptığımız e, kına gayet güzel sonuç verdi. Özetle öyle söyleyeyim. Her yerini gayet güzel kapattı. Sonuç bu. Siz de dilerseniz uygulayabilirsiniz. Hibisküsle de gayet güzel sonuç aldık. Ihlamur, hibisküs, tarçın, karanfil. Gayet güzel sonuç aldık. Sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.